Bir baba hamile olan hanımının doğuracağı çocuk için fıtır sadakası vermek zorunda mı?
Yani daha henüz doğmamış olan çocuğunun sadakasını, fıtır sadakasını vermesi gerekir mi?
Evet.
Bir baba kendisinin ve iyalinin fıtır sadakasını verecektir elbette belli şartlar muvacehesinde. Ancak bu şartlardan bir tanesi de bayram sabahına girildiğinde, yani imsak kestiğinde berhayat olma şartı vardır. Yani hayatta olma şartı vardır. Dolayısıyla eğer o çocuk daha henüz doğmamış ise ve bayram sabahından sonra doğacak ise, dolayısıyla ona vücubiyet tahakkuk etmediğinden dolayı bir babanın böyle bir çocuğu için ya henüz doğmamış çocuğu için fıtır sadaka verme mecburiyeti yoktur. Böyle bir vücubiyet söz konusu değildir.
Hı hı.
Ama imsak öncesinde doğacak olsa, velev ki bir dakikalık dahi olsa, bir saniyelik dahi olsa artık o ona vücubiyet tahakkuk ettiği için babanın onun fıtır sadakasını ödemesi vacip olacaktır. Yani burada önemli olan o miat imsak vaktidir.
Peki hocam. Hı hı. Teşekkür ederiz. Dolayısıyla doğmayan çocuklar için fıtır sadakası gerekmiyor.
Yoktur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.